Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Olivia. Bugün sizlerle birlikte spa'ya geldik arkadaşlar. Normalde bu videoyu ben tek başıma çekecektim. Fakat kızların bakıcıları hastalandı ve o yüzden gelemeyeceğini söyledi. Bugün de çok ihtiyacım vardı ama bu arada çok geçmiş olsun bakıcıma. Ayrıca arkadaşlar Felix'e de bırakamadım çocuklar. Çünkü Felix şu anda çok yoğun ve çocuklara bakamayacağını söyledi. Ben de çocukları bırakacak bir yer olmadığı için ve bugün de kreş öğretmenleri kreşe gelemedi maalesef ki ve zaten kreşleri de bitmiş oluyordu bu saatlerde. Ben de bu saatte spa'ya geldim ve burada bakacak biri yok çocuklar. O yüzden ben de çocukları buraya getirmek zorunda kaldım arkadaşlar. Çocuklar şimdi şurada beni bekleyecekler ve ben de spa'ya geleceğim falan bir iki saat sonra ya da bir saat sonra zaten bakımım falan da bitmiş olacak ve kızları alıp gideceğiz. Onlar için şöyle bir çanta hazırladım. Yanlarında istedikleri jelibonları alsınlar istedim. Çünkü acıksalar falan canları bir şey çekse o yüzden. Çünkü çok bir şey yemek istemediler gelmeden önce. Ayrıca onlar için meyve suyu, oyuncak ve bir tane de Mia'nın telefonunu koydum yanlarına. Çünkü canları sıkılır ve kesinlikle kavga ederler. Kavga ederlerse de telefona baksınlar <laughs> istiyorum. Yani çok fazla ses yapmasınlar. Ve burası gerçekten çok sessiz bir yer. Ve burada video çekmek için gerçekten bayağı büyük bir izin aldım. Çünkü izin vermiyorlardı ve ben de Toca Boca videolar çektiğimi falan söyledim. İzin verdiler. Merhabalar, siz Olivia Hanım'dınız herhalde. Evet ben Olivia. Hoş geldiniz. İsterseniz geçebilirsiniz. Zaten sıra sizde. Ben de size yardımcı olayım. Buraya da Maria Hanım baksın. Tabii kızlarım burada kalabilir mi? Oturabilir mi yani? Tabii ki de baksınlar. Oturabilirler. Ben geçeyim isterseniz. Tabii ben de zaten Olivia Hanım'la gidecektim. Kamerayı alacaksınız öyle değil mi? Kamerayı biraz uzağa indirseniz çok belli olmasa buralar. Tabii arkadaşlar ben şimdi kamerayı birazcık kapatacağım. Sonra görüşürüz. Bir şey diyeyim mi? Bu yaşı çok güzel bir yermiş. Aa, cidden ha, çok tatlı diyor. Baksana duvarlarına pembiş pembiş. Ben anneme söyleyeyim de benim duvar kağıdımı da böyle yapsın. Ay ben de istiyorum. Çok güzel olur değil mi? İkimiz de aynısını yap. Hayır ya, sen niye benimle aynı yapıyorsun? Ben bir kere çok özel bir çocuğum. O yüzden sen benimle aynı duvar kağıdını yapamazsın. Ya ne alaka ya? Ben sadece çok beğendiğimi söyledim. Ama ne olabilir ki? Biz kardeşiz sonuçta. Ha, o da var. Neyse ya, boş ya. Benim canım çok sıkıldı. Benim de. Ben o jelibonu hiç sevmiyorum. Ben de şu jelibonu hiç sevmiyorum. Çünkü çok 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 yumuşak. O jelibon da çok değişik solucanla filan. O jelibonu marshmallow gibi. Ben öyle daha çok seviyorum bir kere, sana ne?
Şey kızlar biraz sessiz olun. Ve lütfen buradan ayrılmayın anneniz gelene kadar. Benim bir molaya çıkmam gerekiyor. Ve şu anda çok acil bir işim var. Lütfen buradan ayrılmayın çocuklar, tamam mı? Ay kadının sesi çok değişik. Ya niye öyle konuşuyorsun? Sesi çok değişik çıkıyor, pardon. Tabii ki de ben gidiyorum. Arkadaşlar diyorum ya. Çok değişik değil miydi sesi? Cidden ya çok değişik bir sesi vardı. Nasıl öyle? Çok değişik böyle kıtı kıtı konuştu. Evet ben de hiç ben. Ya baksana ben şuna indirek yani. Nereye koy şimdi şuna? Baksana ben bunu internette görmüştüm. Hem de kadın böyle başlıyordu başlıyordu. Sonra 5000 TL tutmuştu. Sonra kadın böyle sinirleniyordu. Sonra öyle kız da gülüyordu. Niye sen hep kelimelerin sonunu uzatıyorsun? Çünkü canım öyle istiyor. Ya öf canın istemesin bir zahmet. Sana ne? Ya, ah, çok güzel bir şey bu. Düt. Ay ne yapıyorsun? Tövbe estağfurullah. Basma ona ya. Ya basayım ya. Sana ne bir kere. Ben istersen basarım istersen basmam. Ya basma diyorum oraya. Basayım. Ya ne basıyorsun kızım? Tövbe estağfurullah bak o kadar çok ses çıkarttı ki alet neredeyse kırıyordum bak kırıyorsa annem bize çok kızar hem buralardan da kovuluyoruz farkında mısın sen? Yo sana ne bir kere kovulmayız da kimse beni buradan kovamaz ben onları buradan kovarım bir kere. Ay üf senin gibi egolu bir çocuk görmedim ben. Kendine gelsene ya sen daha 2 yaşındaki bir çocuksun. Yo 3 yaşındayım bir kere. Haziran'ın bilmem kaçıydı bilmiyorum ben çünkü. 8'i miydi neydi ben onda şey olacağım doğum günüm var 3 yaşına giyeceğim. Bana ne? Bana ne yani? Oo, baksana şu ne kadar da leziz bir şey. Cidden ya çok leziz görünüyor. Ya birazcık yesek bir şey oluyor mu acaba? Yo olmaz bence. Kızmazlar gibi. Bence de niye kızsınlar ki? Ama nasıl alacağım onu? Evet çok leziz duruyor. Evet çilekliler ne kadar da güzel değil mi? Evet çok minnoş duruyor. Onları alalım. Sonra anneme söyleriz belki. Belki. Evet şimdi kimin başına çıkacağım? Ben senin başına mı çıkacağım? Evet sen niye benim başıma çıkıyorsun ya? Ben senin başına çıkayım. Sen benim başıma çıkamazsın bir kere. Hem ben senden daha büyüğüm bir kere. Ya yalan söyleme ya. Şimdi ben dur bakalım.
<sighs> Ben biraz parmak ucuma çıkayım. Olmazsa şunu iteriz. Oranın tepenin içine çıkayım. Oradan alırım işte, tırmanayım filan. Tamam dur, ittirebilirsek ittirelim. Tamam. Ya ne kadar ağır bir şey bu böyle. Ay cidden çok ağır ya. Ay öldüm ben yorgunluktan. Ne kadar da böyle değişik bir şey bu. Ben de çok yoruldum. Ya ben de oturacağım. Tamam. Ya çok yoruldum. Ya biri gelse bizim bunu buraya çektiğimizi görse? Yo bir kere benim suçum değil ki, senin suçun. Ben böyle bir fikir vermedim bir kere. Birazcık daha atlayayım. Kalk hadi şuradan kalk. Üf, tamam ya çok yorulmuştum ama neyse. Şimdi bir anda 3, 2, 1 deyince itelim, tamam mı? Tamam. 3, 2, 1. Bak işte ben ittirdim hepsini. Yo yalan söyleme bir kere. Neyse hadi çık bakalım. Çıkalım çıkalım. Dur çıkıyorum bak. Senin kafana çıkacağım ilk. Oradan senin kafana, çünkü senin kafan daha büyük. Tamam. Ya kafam acıyor. Kafam acıyor. Ya kafam acıyor. İnsene lan. Tamam dur. Çıktım çıktım. Ay ay ne kadar da güzel bir gün. Kızlardan hiç ama hiç ses yok. Neyse ben şunu içeyim ya. Ne güzel böyle sessizliğin keyfini çıkarayım. Ya zar zor çıktım zaten buraya. Dur alıyorum. Tövbe bismillah alamıyorum. Heh. Bak bir tane aldım. Bir tane de sen... Aa! Ya ne yapıyorsun? Çok ses çıkarıyorsun. Çık oradan. Ya bir görevli gelse? Ya şunu hemen yiyelim bari ya. Bir de itiraz ediyorsun. Ye şunu ye. Yiyeyim duy bir. <gasps> Ne kadar leziz bir şey. <gasps> Cidden çok güzel. Leziz. Neyse şimdi şunları atalım. Biraz kıyıldı gibi şu yaşı ama boş ver. Evet ya boş ver, ne olacak ki, bizim evimizden önemli ki. Yani. Wow! Şuraya da bir bak. Çok güzel. Evet dur bak şu var şu şu. Anam ne kadar güzel bir şey bu. Dur ben de ıslanayım biraz. Dur dur. Çok güzel. Şunu da aç, ne güzel her taraf şey olsun. Yes çok güzel oldu. Evet. 5 dakika sonra. Şey ya çok zevkli. Bak ne güzel ıslanıyorum. Ya bir şey diyeceğim. Sanki bir tık fazla ıslattık şurayı. Evet sanki bir tıcık. Bak bir tanecik fazla ıslattık. Çok az ıslattık ama sorun yok ya. Gider sonuçta değil mi? Evet evet gider, boş ver boş ver. Bizim hem bir şey olursa canımız sağ olsun ya. Evet evet canımız sağ olsun yani. Şimdi dur ne yiyelim? Bilmem ki. Ay sen şunu yiyordun, ben de bunu yiyordum. Açalım. Tamam.
Ay ne kadar da güzel bir şey bu. Çok leziz. Evet. Ya yere düşürdün. Niye yapıyorsun? Niye yere düşüyorsun? Ha, niye yaptın bunu? He he, bilerek yaptım. Ben kendi jelibonumdan sana vermem ki. Aynısını sana da yapacağım. Ne yaptın? Kirli halıya düşürdün. Oh canıma da değsin. Ya ne yapıyorsun ya sen? Ya üf. Senin yüzünden jelibonum yere düştü. Ya bana ne ya? Ödeştik bir kere biz. Sana var ya o kadar kötü bir ödeşme yapacağım ki. Bu daha hiçbir şey. Benim en sevdiğim jelibonu zorla anneme aldırdım. Bunu annem çok uzun zamandır almıyordu çünkü çok değerli. Sonunda alabilmiştim ama sen mahvettin şunu. Sana şu an çok sinirliyim. Ben de sana çok sinirliyim. Annem bunları hiç almıyordu. Gıcık. Gıcık ya, git buradan git. Çık geç şuraya. Ya ne yapıyorsun? Kapatayım şunu. Oh ya ne güzel sessiz oldu. Ya ne yapıyorsun? Açsana şurayı. Neyse ya ne kadar güzel bir gün. Şey bir dakika ya. Neyse ya kalsın, hak ediyor. Neyse bana ne yani. Yarım saat sonra. Yarım saat bence olmadı. Ama bilmiyorum ne kadar zaman oldu acaba? Annem ne zaman gelecek? Ya yeter artık. Ne bağırıyor ya? Bunun sesi değişik değişik geliyor. Neyse açayım, acıdım. Aç artık şunu. Yemin ederim seni. Ya çık şuradan çık. Çık. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya aç ya. Sanki açamıyoruz. Biliyor musun aslında orası da içten açılabiliyordu ama sen çok zeki bir çocuk olduğun için açamadın. Ya benimle dalga geçme diyor ya. Bir dakika bakayım görevliler gitti mi? Ya baksana sadece orada yüzünde maske olan annem ve birkaç tane kadın var. Ay, gidip onların saçına bir şeyler dökelim mi? Mahvolsun saçları. <gasps> Çok güzel bir plan. Evet hadi gel gidelim hemen. Tamam. Gel gel gel. Vay canına. Çok güzel bir yermiş burası. Evet. Şu ne? Annem kapat şunu. Annem gülüyor şimdi istiyorsun. Ne kadar da güzel bir gündeyim ben böyle. Ay birisi konuştu. Ya birisi konuşuyor. Evet. Ne yapacağız? Ya of, çok değişik bir yer. Dur dur bu ne? Şuna basalım. Bu ne ya? Tövbe estağfurullah bu ne?
Aa, suyun rengi değişiyormuş. Nasıl değişecek ya bu? Dur ben değiştirmeye çalışayım. Şu rengi değişmiyormuş ya. Evet. Değiştiremiyorum. Boyum yetmiyor. Ana bu ne? Şunlara bak. Havuç köpürdü. Evet neyse şimdi şu an boş yer geçelim. Çünkü bak kadını uyanıyor sonra annem geliyor anne bizi mahveder. Anam baksana çok güzeller. Şunlardan alalım şöyle birkaç tane. Al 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 al. Oh oh. Ay tut sen de şunları tak bir de. Şöyle he. Gel hadi şimdi şunları kadınlara tek tek takalım. Şunu da biraz ısısını yükselteyim. Şöyle şu kadına takalım şunları. Kapatalım hemen. Ay ne oluyor ya, burası biraz sıcak oldu sanki. Kapıyı da kilitledim. Heh dur. Şimdi anneme de yapalım. Anneme mor takayım. Annem bunları çok sever. Bir dakika kaçta? Ha, bu kadına bu kadar yeter. Şu kadına da bayağı takalım. Ya yine ben de bir tane. Ana sende daha çok varmış. Şunu anneme takayım. Şunu daha çok sever gibi. Ay başka şu iki tane de şunlardan da alalım. Ana bu ne? Wow, dur şunu da istiyorum. Şunu da şu tadını şöyle yapayım. Ya da şuna değil. Şuna. Ya olmuyor ya. Açalım şunu bir. Tamam. Ay ne oluyor ya orada? Görevler mi geldi? Dur dur dur. Şunu ha şunu ya. Ha? Var ya çok güzel olacaklar ha. Dur şunları da alalım. Şunları da hemen. Ha? Ne kadar da güzel oldular. Cidden bak şimdi gel şunları yiyelim. Şunu bölüşelim mi? Ben yiyeceğim. Ya ama ben yiyecektim ya onu. Niye sen yiyorsun? Yiyeceğim bir kere, sana ne yani? Vay annemin içeceği. Ay çok kötü bir tadı var. Bu ne? Cidden ben de bakayım. Çok kötü bir şey ya bu. Niye böyle bir şey var? Evet çok kötü. Bu yaşı da boşmuş. Ana şu... Donuyorum. Lan donuyorum. Ya çok normal. Tövbe bismillah. Bu ne şok? Çıkamıyorum. Tövbe çok şoktu. Evet çok şok. Neyse dur ilerleyelim. Ay bu kadınlar nereye gitti ya? Evet evet hiçbir yok. Wow!
Anam şuna bak, şunu içeceğim. Çok tatlı. Ben de şunu içeceğim. Bir de şunu içeceğim. Dur ben içeceğim. Ya ama o kalpli ben içecektim. Dur ben şunu içtim. Mükemmel. Aa, kivi var. Ben şunu yiyeyim, portakalı. Ejder meyvesi. Evet bak ne kadar güzel şeyler yedik biz. Anam şuna bak ne kadar güzel bir şey. Dur daha biz tabakları yere atmadık orada. Aç yere aç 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 her şeyi yere aç. Şurayı da açık bırak. He, şöyle açık kalsın, dolapları da aç. Şöyle he, vallahi çok da güzel oldu. Şunu da aç şöyle. Aa bak sana şunları da yiyelim. Bu sefer şunu iç annem. Ay ne kadar leziz. Evet. Bu ne? Bunu da ye. Al ye. Çok güzel. Dur krem de sürelim. Ay ne kadar güzel. Ben de süreyim. <gasps> Çok güzel. Ana tablet ya. <gasps> Ne yaptın? Kırdın. Dur neyse şuraya koyalım. Tablet kırıyordu sanırım. Ya ne yapacağım? Neyse kimse görmüyor zaten ya. Boş ver boş ver. Gel bakalım. Wow, bu yaşı da boş. Şunları anam ne kadar güzelmiş. Şöyle bir tane ben alacağım. Şunu al. Ha, şöyle. Ay ne kadar da güzel iş. Şunu da içelim. Dur şunları da dağıtalım ya. Niye dağıtmıyoruz ki? Hey ya hadi gel biraz şöyle dans yapalım. Dans edelim. Gel şuraya dışarıya gidelim. Ne kadar da güzel bir gün değil mi? Evet bu arada niye bu kadar az dağıttık biz burayı? Şunu da atalım. Şunları da yiyelim. Yiyelim. Ne kadar leziz. Evet cidden çok leziz. Neyse gel biraz dans edelim. Evet çok güzel. Ay hadi gel içeri girelim. Buraya ne olmuş böyle? Ya ne yaptınız siz buraya böyle? Çocuklar ne yapmış buraya? Mahvolmuş burası. <gasps> Anam! Ya bir dakika ya, bu sesler ne? Bizim yüzümüzdeki bu şeyler ne böyle? Ya piştim ben burada, piştim. Kapı kilitli. Bunlar ne böyle? Ay çok kötü. Ya her taraf... Benim yüzüme ne olmuş böyle? Yüzüm, yüzüm. Hayır ya, yüzümün haline. Yüzüme çok kötü maskeler koymuşlar. Yüzüme ne olmuş böyle? Benim maskelerimi de çıkart acilen. Bu ne?
Benim ten rengim değişmiş şu maskelerden. Burası niye bu kadar dağınık? Ya hayır, yüzüm mahvoldu. Yardım edin lütfen ya. Bir şey oluyor böyle. Değişik değişik. Dur bir dakika, şunları çıkartalım. Ya öf, yüzüm mahvoldu. Ya ne oluyor böyle benim? Bir dakika ya. Benim yanağım değişmiş. Yanağımın rengi değişmiş. Burası niye bu kadar dağınık? Ya öf ya. <laughs> Kim bizim yüzümüze bunları yaptı? Lia, Mia. Biz kaçalım en iyisi çünkü kaçmak burada bence en uygunu. Lia kaç! Gelin kızlar buraya! Ya nerede o çocuklar? Ben onları mahvedeceğim. Arkadaşlar bu videomda bu kadardı. Umarım ki videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz videomu like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.